E, belirttiğim gibi bugün Toplum beş sıfırda sağlığı konuşacağız. Toplum beş sıfır Japonya tarafından ortaya konulan bir kavram ve e, iki bin on altı yılında bizim T O B kuruluşumuzun muadili olan Keidanren tarafından e, gündeme getirildi. Sağlıkla ilgili sorunlar, Japon toplumundaki hiper yaşlanma e, çerçevesinde gündeme gelen sosyoekonomik sorunları biz mevcut teknolojik e, çözümlerimizle nasıl çözebiliriz, nasıl sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gerçekleştirebiliriz yaklaşımıyla ortaya atıldı ve ardından da Abe hükümeti tarafından iki bin on altı iki bin yirmi için e, teknoloji master planı olarak lanse edildi. E, Şimdi bu konunun önemini e, özetlemek için seçtiğim e, görseli görüyorsunuz. Bu e, tıpta çığır açan bir yenilik olarak adlediliyor. Google'ın e, DeepMind adı verilen yapay zekası tarafından geliştirilen AlphaFold adlı algoritma, e, proteinlerin üç boyutlu e, yapısını çözme konusunda çok ciddi bir başarı kaydetti. Bugüne kadar mevcut teknolojiler bir protein yapısını, üç boyutlu yapısını aylar içerisinde, yıllar içerisinde ve on yıla varan bir sürede çözerken Google'ın geliştirdiği yapay zeka ve algoritma bunu aylar mertebesine indirdi. Bu tıpta çığır açan bir gelişme olarak kaydediliyor. Çünkü en son içinde yaşadığımız pandemi döneminde de bir aşı geliştirilmesi sürecinde yaşadığımız heyecanı hatırlarsanız, bilim insanlarının bu aşıyı mümkün olan en kısa sürede geliştirebilmelerinde bu teknolojiler faydalı oldu. Ben bu süreçte öğrendim bir proteinin üç boyutlu yapısının çözülmesi, o proteinin işlevinin anlaşılması, yeni tedaviler geliştirilmesi, yeni ilaçlar üretilebilmesi, genetikle ilgili hedeflerin gerçekleştirilebilmesi açısından çok önemliymiş ve artık mevcut teknolojiler e, sağlık sektörünü çok ciddi bir şekilde dönüştürüyor. E, teknolojik gelişmelerin en e, yoğun şekilde dönüştürdüğü sektör, dolayısıyla Toplum beş sıfırın da en yakından ilişkili olduğu sektörlerden bir tanesi e, sağlık e, sektörü. E, biraz önce belirttiğim gibi e, Japonya'da ortaya çıktı Toplum beş sıfır kavramı. Neden diyecek olursak Japonya yüzde yirmi altı nokta üç ile altmış beş yaş üstü nüfusun en e, yoğun olduğu ülke. Ekonomik açıdan çok başarılı, teknolojinin çok ileri olduğu bir ülke. Ancak nüfus yapısı nedeniyle bu ekonomik başarı artık sürdürülebilir olmaktan çıkınca Buna çözüm e, arayışı içerisine girdi Japon e, toplumu. E, ve ne yaptılar? Mesela Japonya e, hasta bakıcı robotlar konusunda dünyada bir numara. E, yine jenerik ilaç e, sektöründe Ar-Ge yatırımları ve devlet teşviklerine bu yaşlanan nüfusun, e, tabii ki hani hastalıklar artıyor yaş ilerledikçe, insanlar daha uzun süre yaşarken daha sağlıklı, e, daha kaliteli yaşamak istiyorlar. İyilik hallerini bu uzun süre boyunca sürdürmek istiyorlar. E, jenerik ilaç sektörünü Japon hükümeti bu amaçla desteklemeye başladı ve jenerik ilaç sektörünün e, kaydettiği gelişmeye bakacak olursak Japon toplumunun bu Toplum beş sıfır ihtiyaçlarına cevap verebilmenin ötesine geçip artık Japonya e, gerek jenerik ilaç, gerek işte tıbbi e, araçlar, e, hasta bakıcı rapor, e, robotları dışarıya ihraç eder. Yani bu çözümleri, geliştirdikleri çözümleri de dışarıya ihraç eder hale geldiler. E, Toplum beş sıfır, burada yeri gelmişken söylemek istiyorum, bir çözüm ekonomisi. Daha önce bu Endüstri dört sıfırda hep verimlilik odaklı tartışıyorduk. Ancak robotların, algoritmaların, yapay zekanın hayatımıza girdiği bir dönemde artık onlarla verimlilik anlamında e, rekabet edemeyeceğimiz için artık çözüme yönelik inovasyonlar e, öne çıktı. İnsanı robottan ayıran, onu öne çıkaran husus çözüm geliştirme yeteneği, inovasyon yeteneği. Dolayısıyla Toplum beş sıfırda e, çözüm odaklı bir e, ekonomi diyebiliriz. Şimdi buradaki görselde bu hasta bakıcı robotların Japonya'da yaşlılara bakmaktan çıkıp artık hayatımıza Covid ile birlikte çok daha yaygın bir kullanım alanında nasıl e, girdiğini görüyoruz. İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki bir hastanede Covid döneminde hastalara bakan robot Tommy'yi görüyorsunuz. Tabii bu çok e, gerçekten olumlu bir gelişme. E, sağlık görevlilerimizin Covid döneminde maalesef e, bu hastalığa yakalanıp e, pek çok kıymetli insanımızın da hayatını kaybettiği dikkate alınırsa, yani Covid'li hastaların arasında e, doktorların, hemşirelerin yerine hasta bakıcı robotların e, yapabildikleri e, süreçlerde süreçleri yönetmesi tabii çok kıymetli. Yine e, diğer görselde de exoskeleton denilen mesela bir e, giyilebilir teknolojiyi görüyoruz. E, bu teknoloji hem e, bir takım hastaların e, tekerlekli sandalyeden kalkıp e, yürüyebilmelerine imkan veriyor. Yine Japonların hasta bakıcı, e, hasta bakımında kullandıkları, yani bir hasta bakıcının hastayı böyle yataktan kaldırmasına, kendi fiziksel gücünün çok ötesinde bir e, fiziki ağırlığı kaldırmasına, bu sırada sakatlanmamasına, zorlanmamasına imkan tanıyan bir teknoloji. Yine lojistik merkezlerde yük taşıyan insanlar tarafından da kullanılıyor.
E, şimdi burada e, sağlık sektörünü dönüştüren yeni teknolojiler saymakla bitmez ve SADER e, paydaşları olarak zaten sizlerin çok daha e, hakim olduğu konular ama ben birkaç çarpıcı örneği e, böyle yeri geldikçe paylaşmak istiyorum. Gerçekten hayatımızı özellikle sağlık, sağlığa bakış, sağlıklı yaşam anlamında ne kadar dönüştürdüğünü e, izah edebilmek, paylaşabilmek açısından. E, şimdi Toplum beş sıfırda sağlığı, sağlık beş sıfır olarak e, özetlersek, sağlık için teknoloji ve sağlık için misyon odaklı inovasyon olarak e, ifade etmemiz mümkün. Dediğim gibi hep çözüm üretmeye yönelik e, yeni teknolojiler, mevcut kaynakların, kıt kaynakların e, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Hede, e, Kalkınma Hedeflerinin, ki bunlardan bir tanesi de sağlıklı yaşam, bunun gerçekleştirilmesine yönelik kanalize edilmesi. E, yine e, işte uzaktan e, doktorlarımızın, e, mesela Türkiye'den çok iyi bir doktorumuzun yurt dışında başka bir ameliyatı da artık yönetmesi mümkün. E, şimdi sağlık beş sıfır teknolojileri, yani kısaca e, hep Endüstri dört sıfırda tartıştığımız iş yapış şekillerimizi nasıl dijital dönüşüme uğrattığına odaklandığımız ama aslında hayatımızın her alanını dönüştüren e, büyük veri, nesnelerin interneti, derin öğrenme yetisine sahip yapay zeka ve robot hasta bakıcıların, robot hemşirelerin hayatımıza girmesiyle, robotik teknolojileriyle sağlıkta çok ciddi bir dönüşüm yaşanıyor ve bu teknolojiler bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Eğer e, mevcut teknolojileri bir vizyonla, bir metodoloji çerçevesinde değerlendirirsek ve süreci bu farkındalıkla yönetirsek, herkes için daha erişilebilir sağlık hizmetlerini daha geniş bir kitleye, daha uygun fiyatlarla, daha kaliteli bir şekilde sunabiliriz. İşte teletıp hizmetleri son dönemde çok arttı. Bu imkanı sağlayan bir husus. Yalnız burada Toplum beş sıfır vizyonu kısaca şunu öngörüyor. Yani teknolojik gelişmelerin hayatımızı dönüştürdüğü ama bizim de o dönüşümün arkasından koştuğumuz bir senaryo yerine bizim e, teknolojik dönüşümün direksiyonuna geçip e, bu teknolojileri istediğimiz yöne gitmek için bir araç olarak kullanabilmemiz. Yani o teknolojik dönüşüm sürecini yönetebilmemiz kendi istek ve ihtiyaçlarımız doğrultusunda. Toplum beş sıfır felsefesi bunu ifade ediyor. Buradaki yeri gelmişken söyleyeyim, beş rakamı hani Endüstri dört sıfırdan sonra Toplum beş sıfır tartışmaya başladık ama o Endüstri dört sıfırın devamı değil, tamamlayıcı nitelikleri var. Buradaki Toplum beş sıfırdaki beş, işte insanoğlu önce e, avcı toplumdu, daha sonra yerleşik hayata geçti, tarım toplumu olduk. Fabrikalarla birlikte sanayi toplumuna geçtik. İşte cep telefonları, internetle birlikte bilgiye eriştiğimiz bilgi e, toplumu dört sıfır oldu.
En son e, nesnelerin interneti, üç boyutlu yazıcılar, işte bulut bilişim, e, büyük veri, e, yapay zeka ve robotik teknolojileriyle, yani bu Endüstri dört sıfır teknolojileri tabir ettiğimiz teknolojilerin sadece iş yapış şekillerimizi değil, artık bütün hayatımızı dönüştürdüğü dönemde de Toplum beş sıfıra geldik. Buradaki beş sıfır bunu ifade ediyor, bu süreci ifade ediyor. Endüstri dört sıfırdan farkı da şu bu yaklaşımın. E, zamanla hani hep bu dijital dönüşüm, işlerimizin dijital dönüşüme uyumunu konuştuk ama insan odağını ve değer odağını biraz ıskaladık. E, en temel değer insan. E, şirketlerimizdeki bu dijital dönüşüm süreçlerinin de e, işte kurum kültürüne, e, o kurumun insan zenginliğine ve kendine özgü ihtiyaçlarına göre bütünsel bir yaklaşımla kurgulanması gerekiyor. Daha sonra sunumumun sonlarına doğru paylaşacağım. Bu ayrı bir hani eğitimin konusu olabilir ama biz Toplum beş sıfır Enstitüsü olarak bu belirsizlik döneminde işlerimizi yönetebilmemiz, karlılığımızı sürdürebilmemiz, Toplum beş sıfıra uyumlu hazır, yani aslında future proof dediğimiz, hani geleceğin getirdiklerine, getireceklerine hazır olmak ve o süreci yönetebilmek için nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair bir endeks hazırladık. Firmalara yardımcı oluyoruz bu konuda. Kendilerinin Toplum beş sıfıra uyumunu değerlendirebilecekleri ve kendi yol haritalarını kendi ihtiyaçlarına göre belirleyebilecekleri bir soru seti içeriyor. Buna daha sonra değiniriz. Şimdi yine Toplum beş sıfır teknolojilerinin sağlıkta getirdiği çığır açıcı gelişmeler pek çok hastalığı ki şu anda hani benim de ailemde çok yakın sevdiklerimi ilgilendirmesi dolayısıyla takip ettiğim bir Alzheimer hastalığı var. Yine bu Alzheimer hastalığında da hasta bakıcı robotlar o hastanın bakımında işleri çok kolaylaştırıyor. Çünkü gerçekten zor bir hastalık, hasta açısından olduğu kadar sevenleri ve ona bakanları açısından da. Ee, ve yine yapay zeka ile ilgili bir yeni yöntem geliştirildi. Bu yapay zeka M R görüntülerinden yola çıkarak hastalığın başlangıç olasılığını yüzde doksan dokuzun üzerinde doğru tahmin edebiliyor. Ee, Ankara'da uygulanan bir yöntem NeuroUp. Ee, bu da Alzheimer nedeniyle beynin fonksiyonlarını yitiren e, bölgelerine işte ultrason dalgalarıyla uyararak hem hastalığın gelişimini e, yavaşlatma hem de kaybedilen bir takım yetilerin yeniden edinilmesi konusunda çok olumlu gelişmeler sağlıyor. Bunlar hani çeşitli örnekler. Japonya'nın verdiği bir Japonya'dan bir başka örnek paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle şunu da söylemek istiyorum. Japonya'da süreç şöyle işliyor. Devlet tarafından ortaya konan bir Toplum beş sıfır vizyonu var ve bu kapsamda da bir sağlık eylem planı hazırladılar. E, bu sağlık eylem planı çerçevesinde işte kamu, özel sektör, e, sivil toplum kuruluşları, akademi ve toplumun her kesimini e, bir araya getiren, onların e, görüşlerini, değerlendirmelerini sürece dahil eden, özel sektörde firmaların Ar Ge departmanlarının altında hep Toplum beş sıfır departmanları kurdular ve devlet direkt giderek kendisi görevlendiriyor. Yani işte Toyota'ya diyor ki işte sen şu konuda çözüm üretmeye çalış. Bir başka N T T Docomo'ya gidiyor, bu konuda çalışmalar yap. İşte o misyon odaklı inovasyon dediğimiz çözüm geliştirme. Burada da mesela fizik tedavi uygulamasının tamamen robotik süreçlerle yürütüldüğü bir uygulamasını görüyorsunuz e, Toyota'nın. E, Burada şunu da e, düşünmek gerekiyor. E, Hasta bakıcı, robot hasta bakıcılar hayatımıza girecek, e, güzel bir gelişme. İşte yorulmayacak, e, uykusu gelmeyecek, şikayet etmeyecek, bizlere bakacak. Ama hasta bakıcılık sektörünü mesela bu anlamda değerlendirmemiz gerekiyor. Sağlık çalışanlarımızın bu teknolojilerle birlikte yakın zamanda çalışabilme yetkinliklerini geliştirmemiz gerekiyor. Yani sağlık sektörü olarak insan kaynaklarını değerlendirirken çok çok yakın zamanda kullanım alanı çok genişleyecek olan bu teknolojilere göre planlarımızı, programımızı, belki eğitim ihtiyaçlarımızı buna göre gözden geçirmemiz ve robotlarla birlikte çalışacağımız bir hayata da mümkün olduğunca çabuk hazırlıklı olmamız gerekiyor. İşte Toplum beş sıfır yine bu hazırlıklı olma ihtiyacına işaret ediyor. Özellikle dediğim gibi Türkiye gibi genç, dinamik, nüfusu yoğun olan, yani bu insanlara tabii istihdam sağlamak önemli bir konu. Bu konuları vakitlice değerlendirmek gerekiyor. Şimdi Toplum beş sıfırda bu teknolojilerin dönüştürücü etkisi çerçevesinde neler değiştiği çok kısaca özetlemek gerekirse, tedavi yöntemleri hani sonucu düzeltmekten ziyade artık önlem, önleyici sağlık hizmetleri, yani daha hatta hastalık başlamadan onu tespit etmek, işte giyilebilir teknolojilerle bir saat takıp onun hani kalp krizi riskini, kalp hastası olan bir hasta açısından kalp krizi riskini haber veriyor olması, kendi öz bakım süreçlerimizi daha çok takip edebiliyor olmamız, daha interaktif bir süreç hastayla hekim arasında. Çünkü artık kendimiz de kendi sağlığımızı daha çok takip edebiliyoruz. İşte bu teletıp yöntemleriyle belki daha hastaneye gitmeden doktorumuzla görüşebiliyoruz, ona danışabiliyoruz. E, tabii yaşam süresinin uzamasıyla birlikte e, herkesin sağlık ve iyilik konusunda daha e, bilinçli olması, bu konudaki ürünlere daha çok e, ilgi göstermesi e, ve sağlığın Artık hani böyle hastalıkların, yani bir hastalık olunca tedavi edilmesinden ziyade işte aktif bir yaşam, sağlıklı beslenme, iyi uyuma, meditasyon, hepimizin artık hayatımıza bu tür şeyleri sokarak sağlığa farklı bir bakış. Yani çok daha uzun yıllar e, aktif, fiziksel olarak, zihinsel olarak çok daha aktif bir fiil hayatın içinde olma beklentisi e, tüm süreçleri değiştiriyor. E, tabii burada ilerleyen slaytlarda değineceğim ama e neyse ondan sonra değineyim. Sürdürülebilirlikle de çok yakından ilgili. Çok kısaca e, Toplum beş sıfırda e, teknoloji hızlıca, hızlıca gelişirken e, hukuki süreçlerin e, daha geriden gelmesinin e, gündeme getirdiği bir takım sorular ve sorunlar var. Bunlar bizim mümkün olan en geniş katılımla her toplumda tartışmamız gereken hususlar. E, Türkiye'de de bu kıymetli, bu konuda çok kıymetli çalışmalar var. Yani yapay zeka hukuku alanında e, ve yeni bir disiplin olarak da tüm dünyada, yani göreli olarak yeni bir disiplin olarak e, Science and Technology e, for Society, S T S çalışmaları gündeme geldi. Bu artık e, daha çok e, beşeri bilimlerle sosyal bilimler arasındaki ilişkinin ve iletişimin artması. Bugün artık bir mühendis daha çok felsefe ve etik öğrenmek zorunda. Çünkü işte bebek, yani genetikle ilgili bir çalışma yürütüyorsa bu konuda etik tartışmaları da yapabilmek durumunda, o tartışmalara cevap verebilmek, o tartışmalar üzerinden de çözüm üretmek durumunda. Yine aynı şekilde sosyal bilimcilerin de e, fen bilimlerine daha çok ihtiyacı var ve bu Toplum beş sıfır hedeflerinin gerçekleştirilebilmesi ancak e, her iki tarafında daha çok iletişimde olması ve birlikte çalışmasıyla mümkün. Şimdi ne gibi hukuki sorunlar e, gündeme geliyor Toplum beş sıfırda bizim için? Şimdi beyin ve makine arayüzü teknolojisinin çok geliştiğini görüyoruz. Artık beynimize takılabilecek bir çiple internete bağlanabileceğiz. E, Bu pek çok hastalığın tedavisinde e, ciddi açılımlar, işte M S, Parkinson gibi zor hastalıkların tedavisi için e, ciddi açılımlar e, getiriyor. Bunlar ümit verici, güzel, bizleri mutlu eden gelişmeler. Ama bir taraftan da e, nörodata denilen, e, çünkü hani zihnimizdeki bilgiler artık sürekli akışkan, kesintisiz ve belki de kontrol edilemeyecek bir şekilde e, akacak e, bir yerlere. E, Şimdi o datanın mahremiyetini nasıl sağlayacağız? Yani beynimizden internete bağlandığımızda Evet, biz bir tarafa ulaşabileceğiz ama başka diğer taraftan da bize bir ulaşım olacak. Ee, yine e, sektörle ilgili olarak hani bu bir insanı hayatta tutan implant tıbbi cihazlar e, sadece bir e, birer obje midir yoksa o kişinin bir parçası mıdır? İşte nöroprotezlere bir zarar verilirse e, bu bir yaralama mıdır yoksa eşyaya verilen zarar mıdır? E, implant tıbbi cihazların yazılımlarını kim kontrol etmeli? Bunlar kime ait sayılmalı? Bunlara yönelik bir e, hackleme durumu söz konusu olduğunda bunu hukuken nasıl çözeceğiz? E, bu cihazlar bir kez bireye yerleştirildikten sonra hala fikri mülkiyetlere konu olacak mı gibi e, aslında e, Yuval Harari'nin böyle tartıştığı, biz artık Homo sapiens'ten Homo Deus'a mı geçiyoruz? E, insan gibi insan olan son nesil miyiz? Bundan sonra belki işte bu üç boyutlu yazıcılardan çıkarılan e, parçaların çok daha vücudumuzda yer alacağı, yarı insan, yarı makina e, gibi varlıklar olarak yaşamımızı sürdürebileceğiz. Bütün bu gelişmelerin aslında bilim kurgu konusu olmaktan çıkıp çok da hayatımızın içine girdiği bir dönemde e, bu hukuki e, konular e, acilen e, çözüm bekliyor ilgililer tarafından. E, şimdi son olarak e, şuna değinmek istiyorum. E, Toplum beş sıfır teknolojilerinin getirdiği fırsatları bir vizyonla, bir farkındalıkla, bir metodolojiyle yönetmezsek gündeme gelebilecek riskler. Yani tabii ki bu teknolojiler doğrudan risk getirmiyor ama bu teknolojik dönüşüm sürecini biz iyi yönetemezsek karşılaşabileceğimiz bazı riskler söz konusu. Bunların da farkında olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, Toplum beş sıfırın heyecan yaratan konusu şu, e, elimizdeki teknolojilerle biz sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gerçekleştirmede çok daha güçlü bir konuma geldik. Evet, sorunlarımız çok büyük. İklim değişikliği, işte gıda güvenliğinden tutun, e, bütün bu sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle atıfta bulunan, bulunulan sorunlar. E, bu sorunlar çok büyük ama teknoloji elimizi güçlendiriyor ve teknoloji elimizi öyle güçlendiriyor ki aslında gelişmekte olan az gelişmiş ülkeler için büyük bir fırsat sunuyor. Eğer bu teknolojileri iyi e, yönetebilirsek, iyi değerlendirebilirsek, e, İngilizce leapfrogging denilen hani o kalkınma basamaklarında birkaç basamak öteye birden e, sıçrayabilmeyi e, mümkün kılan imkanlar söz konusu. E, ben kendi e, faaliyet alanımla ilgili olması açısından hep e-ticaret örnek veriyorum. Yani e-ticaretin işte kadın girişimcilere, toplumdaki dezavantajlı gruplara, KOBİ'lere, gelişmekte olan ülkelere ne kadar büyük pazara giriş, pazara erişim imkanları sunduğunu örnek veriyorum. En yakın örnek olarak kendime.
Ama sağlık alanında işte bu teletıp, telemedicine, e, uzaktan işte ameliyatların gerçekleştirilebilmesi, e, uzaktan eğitim e, imkanının sayesinde herkesin daha kaliteli eğitime erişebilmesi, bu tıpla ilgili bir eğitim de olabilir. Şimdi bu bir artısı, bu artıyı bir kenara koyduk ama e, uzmanların saptadıkları e, şu ki eğer e, teknolojik okuryazarlıkta, teknolojiye erişim imkanlarında, e, toplumdaki dezavantajlı gruplara e, gerekli imkanlar sağlanmazsa, gerekli e, ortam yaratılmazsa hukuki düzenlemelerle Toplum beş sıfır süreci yönetilmez ise e, bu avantaj aslında tersine işleyip mevcut e, işte digital gap deniyor, mevcut eşitsizliklerin, bu kadın erkek arasında olabilir, e, cinsiyet eşitsizliği ve diğer dezavantajlı gruplar aleyhine olan bütün eşitsizliklerin daha da büyüyeceği. Çünkü yine o teknolojilere sahip olan insanlar daha iyi imkanlardan yararlanacak. O teknolojiye erişemeyen, kullanma imkanı olmayan, dijital okuryazarlığı olmayan insanlar gene daha avantajlı şeylerden yararlanamayacak. Bu anlamda süreç yönetilemezse aslında iyi olacak bir şey daha da eşitsizliklerin artmasına yol açabilir. Kaçırılan fırsatlar çok çok büyük olur. O bahsettiğim leapfrogging imkanından yararlanıp daha gelişmiş, daha müreffeh bir toplum olmak varken bu süreçleri yönetemezsek özellikle e, istihdam piyasasına uyum konusunda sıkıntı yaşarız. Yani o genç, işte üniversiteden mezun olan, iş bulmaya çalışan insanın karşısına e, bir de rakip olarak işte dijital e, işçiler, beyaz yakalı robotlar, telegöçmenler gibi teknoloji sayesinde istihdamda yeni rakipler, yani hem yapay zeka tarafında hem de başka ülkelerden aslında gelip sizin ülkenizde oturma izni almadan internetten yapabileceği işlerse o işlerde size rakip oluyor e, yeni e, aktörler. Dolayısıyla toplum açısından kaçırılan fırsatlar da çok ciddi bir alternatif maliyet oluşturur. Dijital dönüşüme bütünsel yaklaşım ihtiyacını e, kaçırmış oluruz Toplum beş sıfır yaklaşımıyla bakmazsak. Çünkü bu Endüstri dört sıfırda e, herkes dijital dönüşümün önemini anladı. Covid döneminde de gördük. Covid döneminde kimlerin işlerinin daha az zarar gördüğünü ya da daha aslında bu süreçten karlı çıktığına bakacak olursak zamanında dijital dönüşüme yatırım yapmış olan firmaların bunu sağladığını görüyoruz. Ama sadece dijital dönüşüme şöyle bakmamak gerekiyor. Hani bir takım yeni teknolojileri aldım, firma bünyesine kattım, işte bu benim verimliliğimi artıracak. Böyle bakan, böyle yaklaşan firmaların da büyük bir hayal kırıklığına uğradıklarını, kaynaklarını aslında boşa harcamış olduklarını gördük. İşte burada bizim bu Toplum beş sıfır Enstitüsü olarak e, ele aldığımız bazı hususlara göre bir değerlendirme yapmak ve insan odaklı, değer odaklı, o kurumun kendine özgü ihtiyaçları çerçevesinde, kendi kurum kültürüne göre o insan kaynaklarını bağdaştıracak şekilde, işte kurumsal sosyal sorumluluk yaklaşımından tamamen sürdürülebilirliğe e, odaklı bir e, iş modeli kurgulayacak şekilde süreçleri yönetmek gerekiyor. İstihdam piyasasının uyumundan bahsettim. İşte bu teknolojilerle birlikte yeni e, aktörler iş e, dünyasına, yani bunlar da sadece orta ve düşük yetkinlikteki e, işleri tehdit etmiyor artık dijital robotlar. Dijital işçiler de, yani artık beyaz yakalı işleri ve hizmet sektöründe de rakip olarak geliyorlar. E, bu gelişi de hani iyi değerlendirmek ve ona hazırlıklı olmak lazım. Ve hukuki süreçler, biraz önce bahsettiğim e, hukuki sorunları e, toplumun ilgili tüm e, aktörlerinin görüşlerini alarak e, şekillendirmek de çok kıymetli. E, burada e, bu işte bizim e, biraz önce bahsettiğim e, işletmelere yardımcı olduğumuz e, soru setini özetleyen e, bir görsel. E, biz bir soru seti hazırladık. Tüm işte ele alınması gereken hususları e, sorgulamaya e, ve böyle e, kendine özgü yol haritası çizmeye şirketlere yardımcı olma konusunda böyle bir e, enstitü olarak çalışmamız var. E, özellikle e, sürdürülebilirlik e, ve döngüsel ekonomi konusunda iş modellerinin yeniden kurgulanmasına e, yardımcı oluyoruz e, ve bu çalışmanın da e, çok faydalı olduğu konusunda geri dönüşleri alıyoruz. Daha sonra ilerleyen belki SADER Akademilerden birinde bu konuda bu konuyu da ele alabiliriz. Şimdi benim sunumum bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi sizin hani sorularınız olursa birlikte tartışmaktan da çok memnuniyet